Teşekkürler.
Ve filtre kahve.
Ben sıcak çikolata istemiştim.
Çok özür dilerim. Herhalde ben yanlış anladım. Hemen değiştiririm.
Neyse, önemli değil.
Gerçekten değiştirebilirim.
Yok yok, gerek yok. Patronunuza karşı zor durumda kalmayın.
Peki efendim. Çok teşekkür ederim. Tekrar kusura bakmayın.
Bu sıcak çikolata.
Aa, ne güzel işte. Hem sen sıcak çikolata istememiş miydin?
İyi ama garson filtre kahve demişti.
Kafası karışmıştır canım. Belki daha uyanamamıştır.
Galiba. Hayır, şey derler ya, bir şey çok istersen olur diye. Acaba düşünce gücümle kahveyi sıcak çikolataya mı çevirdim? Ama yok. Zaten bir şey çok isteyince olur teorisi bence doğru değil.
Neden?
Çünkü doğru olsaydı şimdiye kadar seninle evlenmem lazımdı. Hayatta en çok istediğim şey bu.
Hayatım, ben bu konuyu konuşup hallettiğimize inanıyorum.
Bence ona konuşup da halletmiştik denemez. Ben sana ne zaman evleneceğiz demiştim. Sen de acele etme demiştin.
Ve hala acele ediyorsun.
Selena, bir tanem. Bak tamam biliyorum. Normalde kızlar evlenelim diye ısrar eder. Erkekler oyalar. Ama umurumda değil. Neredeyse 1,5 senedir birlikteyiz. Niye kaçıyorsun ki evlilikten?
Kaçmıyorum aşkım. Sadece erken olduğunu düşünüyorum.
Neye göre erken? 60. doğum günümüzü mü bekliyoruz evlenmek için, anlamadım ki. Hayır öyleyse söyle de çeyize 2 tane de baston koyayım.
Burak lütfen. Sadece erken, niye bunu anlamak istemiyorsun?
Selena, sana bir şey soracağım. Ama dürüstçe cevap vereceksin, tamam mı? Evlilikten kaçmanın nedeni benim hayatını paylaşacak erkek olduğumdan emin olmamam mı?
Saçmalama Burak. Yani sen nasıl böyle bir şey düşünebilirsin?
O zaman bana neden şimdi evlenmek istemediğine dair mantıklı bir açıklama yapmalısın. Yoksa ben sebebin bu olduğunu düşünmeye başlayacağım.
Bak Burak, yani evlilik çok ciddi bir şey.
Bunu bilmediğimi mi düşünüyorsun?
Ya tamam bak, beni dinle. Evlenme kararı alan iki kişi ya asla birbirinden hiçbir şey saklamamalıdır.
Ne yani? Senden bir şey sakladığımı mı düşünüyorsun?
Hayır. Aslına bakarsan bir şey saklayan benim.
Nasıl yani?
Sana şu anda söyleyemeyeceğim çok önemli bir sırrım var.
Sır mı?
Tabii ki zamanı geldiğinde sana her şeyi açıklayacağım. Ama lütfen o zamana kadar evlilik konusunda beni sıkıştırma.
Ama neden şimdi söylemiyorsun ki?
Bak, bu çok karmaşık bir şey. Eğer doğru zamanda sana bunu anlatmazsam her şey çok daha kötü olur. Sadece bana güvenmeli ve biraz sabretmelisin, o kadar.